Baba, kafamda ne var?
Bu alacağınız meyve sayısı.
Bir. Bu harika. Hayır, tek meyvem.
Aynen annen kadar aptalsın.
Yok artık. Ciddi misin?
Evet, sadece bir meyvem vardı. Ama onu okyanusa düşürdüm.
Mavi. Sonsuz meyven var. Benim gibi insanlarla takılmalısın. Meyvesi bile olmayan kaytaz gibi bir kaybedenle değil. Ha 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 ha.
Umurunda değilim. İster bir sürü meyvesi olsun ister hiç olmasın. Al bu hafif meyveyi kardeşim.
Teşekkürler Blue.
Onun tüm meyvelerini çalacağım.
Sharks, iyi misin?
Ailem beni evden attı ve hiç meyve toplamadım. Açlıktan ölüyorum.
Endişelenme Sharks. Meyvemi alabilirsin.
Vay, teşekkürler. Bir daha asla meyve yemeyeceğimi sanıyordum. Ama kaç meyvem var?
Sonsuz meyveler. Blue'ya söylemeliyim.
Ondan daha fazla meyve istemeliydim.
Neden ağlıyorsun Blue?
Emily bana kafede buluşmamı söyledi. Nihayet bir kez olsun nazik davranacağını düşündüm. Ama oraya gittiğimde beni dolandırdı ve tüm meyvelerimi kaybettim.
Yok artık, her şeyimi kaybettin.
Evet, Minecraft'ta Q R kod modu sayesinde sahip olduğum Kitsune ve ejderham bile.
Bu videoya gelen her beğeni için Blue'ya bir meyve daha verilecek.
Bana yardım edin arkadaşlar.